Merhaba canlar, nasılsınız? Bunlar nasıl ölçülür birazdan göstereceğim ama ona girmeden önce dilenme kısmı tabii ki. Eğer videolar size yardımcı oluyorsa lütfen kısa bir yorum bırakın ve beğenin. Böylece YouTube videoları daha çok kişiye gösterebilir, ön plana çıkabilir. Destek vermek isterseniz de abone olun. Bir yandaki çan tuşundan bildirimleri açın. Video yayınlandığında size bildirim gelsin. Şimdi bunları birazdan test edeceğiz. <laughs> İki değişik şekilde test edeceğiz. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Şimdi burada bir tane bilgisayar güç kaynağı var. Şimdi bu S M P S, Switching Mode Power Supply adında, İngilizce adı, Türkçe adını bilmiyorum yani. Açıkçası <laughs> kusura bakmayın. Bir nasıl denir? Güç kaynağı ve bu güç kaynakları her yerde var. Cep telefonunuzun şarj aletinden tele-, televizyonunuzun, işte bilgisayarınızın, aklınıza ne, ne, ne gelirse bu tarz güç kaynaklarıyla çalışıyorlar. Çok az yerde artık değişik güç kaynakları kaldı. Mesela gitar amfilerinde falan var vesaire vesaire. Değişik güç kaynakları bunlardan hariç. Şimdi eğer daha önce videolarım var. Mesela PlayStation güç kaynağını test etmiştim. PlayStation güç kaynağı nasıl test edilir ona bakabilirsiniz. Bir tane Loewe marka şey tamir ettim. Ee, televizyon tamir ettim. Onda güç kaynağında sıkıntı vardı. Ona bakabilirsiniz. İşte bunun videosuna bakabilirsiniz ayrıca. Dediğim gibi yani bir tanesini öğrenirseniz hepsini tamir edersiniz ve bu şekilde kendinizi özgürleştirmiş olursunuz. Bağımlılıktan kurtulursunuz. Şimdi bunları test etmenin iki yolu var. Bir tanesi alaylı yolu, bir tanesi de nasıl denir? Nizami yolu diyeceğim. Önce alaylı yolu göstereceğim size. <laughs> Alaylı yol gerçekten çok basit. Çünkü diyot köprüsü denen, diyot bridge denen şeyin nasıl aslında çalıştığı konusunda hiçbir şey bilmenize gerek yok. Şimdi bu diyot köprüsü denen zımbırtının içinde dört tane diyot var. Ve dört tane de ayak var. Yani. Şimdi bu herhangi bir iki ayak arasında asla kısa devre olamaz. Belki çok değişik tasarımı olan bir diyot köprüsü vardır. Onda olabilir. Ama olamaz. Şimdi biz bunların herhangi bir ne değer okuyacak hiçbir bilgimiz yok. Hatta buradan direnç değerini alayım. Normalde bunlar diyot değerinde, diyot ölçümünde ölçülüyor ama çok da gerek yok. Direnç şeyini alalım, ölçümünü alalım. Şimdi iki ayak arasında ölçüm alıyorum. Herhangi bir iki ayak arasında. iki yüz on beş kilo ohm okudu. Eyvallah, tamam. Buraya geliyorum. Ne diyor? iki yüz on beş kilo ohm. Eyvallah, tamam. Doğru değerler okuyor. iki yüz on beş. Peki, eyvallah, tamam. Şimdi gelelim şu iki ayak arasına. iki nokta iki ohm. Haydi. iki nokta iki ohm da bu arada benim bu ölçüm şeylerinin kendi <laughs> direnci yani. Hat yani sıfır ohm okuyor aslına bakarsan. Direkt kısa devre okuyor. iki ohm. Gelelim şu iki ayak arasına. Ne diyor? bir nokta dokuz ohm. Geçmiş olsun. Bu direkt çöp. Yani bunun içinde şöyle bir yerde bu dirençler buna <laughs> bağlanıyor. Şu diyot buna bağlanıyordu. Bu diyotun burası buraya çıkıyor. Hiçbir şey bilmenize gerek yok. Bir alaylı olarak bunu buradan okuduğunuzda kısa devreyi geçmiş olsun. Direkt çöp. Tabii değişik bir tasarım yoksa normal her yerde karşılaşacağınız bir diyot köprüsü bu şekilde ölçüm yapabilirsiniz. Gelin bir tane çalışanından bakalım. Arkadan da bir mesaj atıyor. iki yüz altmış beş. Bak az önce kısa devre okuyan şu iki ayak arasında çalışan bir diyot köprüsüne baktığımızda Doğru okumayı alıyoruz. Bakın burada da aynen ikiye katlanması lazım. Mesela burada iki yüz on beş kilo ohm okuduk ya. Burada doğru çalıştığı için bunun ikiye katlanması lazım. Bakın burada dikkat ederseniz ikiye de katlanmıyor. Aynı değer okuyor. Yani şu değerler, şu değerle burada değer, burada okuduğum değerler aynı. Halbuki ikiye katlanması lazım. Eğer burada kısa devre olmasa. Bakın bunda kısa devre yok. O yüzden doğru değerleri okuyoruz. Ya böyle değer okuyacağız ya da hiçbir şey okumayacağız. Mesela bak bu şeylerin yerini değiştirdim. Böyle okuyordum. Şimdi bunların yönünü, yönünü değiştirdim. Bakın. Hiçbir şey, hiçbir okuma alamayacağım şu an. Hiçbir yerden. Hiçbir okuma alamıyorum. Çünkü diyotlar elektrik iletimine izin vermiyor. Alaylı yolu bu. Şimdi gel gelelim okumuş etmiş <laughs> adam yolu nasıl oluyor? Ekranı bir açalım. Ekran bir kendine gelirse. Şincik burada internetten Bridge Rectifier diye buldum. Bu Wikipedia olması lazım. Aynen Wikipedia'nın bana verdiği bir şey. Şimdi ekranıma da şöyle buradan şeyi alayım. Multimetreyi alayım. Multimetre ile birlikte şimdi bir nasıl denir nizami bir şekilde bunun ölçümünü birlikte yapalım. Ben de sizinle birlikte öğreniyorum yani. Daha önce böyle bir ölçüm yapmadım açıkçası. Oh, hiç gözükmedi. Şöyle ekranım gözüküyormuş. Şöyle yaparsak parlamayı alsın. Şimdi burada ne oluyor? Burada iki şey oluyor. Alternatif akım bu bridge rectifier, bridge köprüsü denen zımbırtıya geliyor ve buradan bakın doğru akım olarak çıkıyor. Şimdi hiç bilmeyenlere şöyle anlatayım. Burada gördüğünüz işaret var ya, bu alternatif akımın simgesidir. Bunu gördüğünüzde eğer böyle bir elektronik üzerinde alternatif akımın buralarda bir şeyler yaptığını anlayabilirsiniz. Bakın aynı simge burada da var. Bakın ortadaki iki çizgi gördüğünüz gibi dalga, dalgalı akım yani alternatif akım. Burada da bakın artı var, eksi var, artı var, eksi var. Bu da doğru akımın şeyi, sembolü. Doğru, bunu gördüğünüzde de doğru akım diyeceksiniz. Burada da dört tane diyotumuz var. Yani bu zımbırtının içinde birbirine bu şekilde bağlanmış dört tane diyot var. Şimdi ben de sizinle birlikte öğrenerek bunların nasıl ölçeceğini nizami bir şekilde ben de ben de sizinle birlikte öğreniyorum şu an. Buna bakarak buna bakarak çözeceğiz yani şimdi. Şimdi diyor ki bu artı ayağa geldik. Şimdi burada artı ayağın ne olduğu belli. Bak çalışanını aldım şimdi, çalışan diyot köprüsünü aldım. Bak diyor ki burada artı, burada eksi, ortadaki iki ayakta alternatif akım diyor. Şimdi artı geliyor. Burada iki tane diyotun ucuna bağlanıyor. Bu iki tane diyodun diğer uçlarında da ne var? Uçlardan bir tanesi böyle geliyor. Burada bir atlama yapıyor. Bakın burada bir bombe var ya. Bu demek bu şu kablo bu kablonun üzerinden atlıyor. Yani bu iki şu kablo ile şu kablo birbirine temas etmiyor demek. Buraya geliyor. Kablonun üzerinden atlıyor. Alternatif akıma gidiyor. Çok güzel. Aynı şekilde artı yine geliyor. Bu diyot üzerinden yine alternatif akıma gidiyor. Yani şimdi Şunların ucuna kelepçe takıyorum ben. Ölçüm aletlerimin, problarımın ucuna kelepçe takıyorum. Daha kolay olması için. Şimdi bunların ucuna kelepçe takacağım. Şimdi diyotlarda şöyle bir şey vardır. Anot ve katot. Anot artıdır, katot da eksidir. Şimdi katodu yanlış bilmiyorsam katot her zaman bu çizgi olan kısmına konur ölçüm yaparken. Şimdi burası artı ya. Anot, anot artı katot. Aynen. Anot kısmına artı olan kısmı, anot kısmına katot yani eksi. Anot, anottan artıya gitsin aklınız. Anot artı biraz daha birbirine yakın gibi bir şey. Anot hemen deyince anot artı, anot, anot artı. Yani ölçüm yaparken buraya pozitif olan kısma negatif olan bağlantı up şeyimizi, ölçüm aletimizin ucunu bağlıyoruz. Bağladık. Çok güzel. Hemen bağlayayım kelepçeyi. Ne yaptık? Bakın negatif olan artıya bağlandı. Ne demiştik? Bu iki diyotu ölçmek için bizim iki tane alternatif akıma ucundan ölçüm almamız lazım. Hemen de diyot modunu alayım. Diyot modundan da ölçüm alalım. Şöyle ışık var mıydı? Işığı açarsak hiç fark etmiyor bile. Neyse, hemen diyot moduna aldım. Şimdi buradan geliyoruz. Bakın ortadaki iki ayaktan birine geldim. Hop, okumayı aldım. Gördünüz mü? Şimdi hemen yandakine gidiyorum. Okumayı aldı. Aynen. Gördüğünüz gibi biz şu an bu iki diyotu ölçmüş olduk. E şimdi gelelim bu iki diyota. Tabii ki ekran izin verirse. Ekran izin verirse aynı şekilde burada ne oluyor? Bak burada da eksiye gelmiş bu iki diyotun ucu. Eksiye gelmiş ama eksiye neresi gelmiş? Anot kısmı gelmiş. E yine bu sefer ters çeviriyoruz. Yani eksi olan uca bu sefer artıyı bağlayacağız. Ve yine artı şeylerden, pardon, alternatif akımın bağlandığı olan orta ayaklardan yine ölçüm alarak bu ikisini okuyacağız. Şimdi hemen dediğimi gerçekleştirelim. Eksi olan kısma artı olan ölçüm çubuğu ayağını bağlıyorum. Ölçüm çubuğunu bağlıyorum. Kamera netlerse bak. Netle be yavrum hadi. Netle canım bir tanem hadi. Aynen bak eksiye artıyı bağladım. Şimdi yine geliyorum. Alternatif akımın olduğu ayaklara ölçüm probunu bağlıyorum. Bak ölçümü aldım. Diyot ölçümünü aldım. Hemen bir yandakine gidiyorum. Ölçümü aldım. E süper. O zaman bana buradan başka ne ölçebilirim? İkisini ölçebilirim. Dediğim gibi artı ve eksi arasındaki direkt ölçümü deneyebilirim. Ya hiç okuyacak ya hiç okumayacak ya da ikisinin iki katı okuyacak demiştim. Bakın normal bir aldığımız ölçümün iki katı alıyor.
Pardon. Burada beş yüz küsur okuyoruz. İki tane diyot arasında, iki diyotu ölçerken bütün diyotların arasından geçen, yani artı ve eksi arasındaki şeyi ölçerken de iki katı kadar bir ölçüm alıyoruz. Bu da bu şekilde nizami bir şekilde bilerek ölçmek istiyorsanız bunu da bu şekilde yapacaksınız. Unutursanız bile sıkıntı yok. Açın bunu. Bridge Rectifier, diyot köprüsü deyince bu her yerden çıkıyor zaten. O şekilde ben de gerçekten şu an sizinle birlikte ilk defa bu şekilde nizami bir şekilde bunun ölçümünü yaptım yani daha önce yapmamıştım hiç. Şu an bakarak buradaki şeye sizinle birlikte ben de öğrenmiş oldum. Yani kısaca ne yapıyoruz? Çok basit bir şekilde bir daha anlatalım. Artıyı görürsek, burada artıyı görürsek eksiği bağlıyoruz. Artıyı görürsek eksiği bağlayıp şu şekilde bağlan. Artı gördüğümüz yere eksiği bağlayıp diğer alternatif akımın olduğu yerleri artı uçla ölçüyoruz. Eksi olan kısma gelince de eksi olan kısma gelince de artıyı bağlıyoruz. Pardon, kafa karıştı tabii. Eksi olan kısmında artıyı bağlıyoruz. Ve hemen diğerlerinde yine orta ayaklardan negatif olanla ölçüyoruz. E, bozuk olduğu için gördüğünüz gibi cük cük ötüyor. Bu kadar. Yani nasıl ölçersiniz tamamen size kalmış. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Sonuçta bozuk mu değil mi ona bakmış oluyoruz falan fişman. Yardımcı olduysa ne güzel, olmadıysa <laughs> sizin salaklığınızdır diye böyle. <laughs> Allah'ım ya. Bazen böyle şeyden içimden şeytan çıkıyor ya. Ne diyecektim? Umarım yardımcı olmuştur. Yardımcı olduysa lütfen şey yapın yani. Bu videolara destek verin ki daha çok insan bunlardan faydalanabilsin. Eğer faydalı bulduysanız o yüzden bir yorum bırakın, bir beğeni bırakın, bir şey bırakın yani. <laughs> Yani e, o şekilde belki YouTube bir gün, bir gün belki bakarsınız şey yapabilir, daha çok insana gösterebilir videolarımı. Destek vermek isterseniz de tabii ki abone olun, yanındaki çan tuşundan bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda bunlardan biri olacak. Bu olabilir. Orada bir tane, burada bir tane Nikon var. Bu olabilir. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Hiçbir fikrim yok. İçine pil koymadım ya. Koyalım mı? Hadi koyalım ya. Hadi sizi mi kıracağım? Şu an video sonu şeyli olsun, atraksiyonlu olsun. Çünkü patlayabilir yani. Bakalım. Ama çalışırsa da çok komik olacak ha şimdi. Artı, eksi, buraya eksi, artı. Kapalı mı? Kapalı. Aynen. Çalış. Oo, ha, ilk defa çalışmayan. İlk defa bak. Daha önce hep başka arızalardan gelirdi. Şu an bayağı çalışmıyor yani. Ne arızası var acaba? Neyse, bir sonraki şeyde çözümlerden biri de bu olabilir mesela. <laughs> Masanın üzerinde başka bir ton şey bekliyor. Orada DeWalt bir tane lazer var. Bak buradan yeş sarı sarı ucundan gözüküyor. Eh, orada. Orada bir tane kaliper var. Mekanik kaliper falan. Orada <laughs> bu, bu, bu var. Orada bak iki tane dört K monitör var. <laughs> Hepsi. Ay Allah'ım çıldıracağım. Çok iş var ya.
İş dedim kendi işim. Bunları da niye yapıyorsun diye soruyor kimisi de. Özgür olmak için. Yani tamamen özgür olmak için. Ne kadar çok bilirseniz, ne kadar çok bilirseniz o kadar mutlu olursunuz diyemeyeceğim ama o kadar <laughs> o kadar elinizde kuvvet olup kendinizi nasıl denir özgürleştirebilirsiniz yani. Çünkü bu devirde bir şeylere ya çalışıp parasıyla alacaksınız ki o, <laughs> o gerçekten çok zor iş. Gerçekten çok, bir yandan saygı duyuyorum, bir yandan üzülüyorum. Sabah dokuz, akşam sekiz, dokuz artık her neyse çalışan insanlara. Ben asla öyle birisi olamadım. Öyle bir birisi olamadığım için de işte bana soruyorlar işte bunu niye yapıyorsun? Ne yapmak zorundayım. Yani bunu almak istiyorsam benim bunu alacak, sıfır alacak bir para kazanmıyorum. Kazanmak da istemiyorum açıkçası. Öyle bir yani hayat <laughs> o kadar kısa ki yani onunla uğraşmak istemiyorum. Kullanacaksa bunu işte bozuk alıyorum, tamir ediyorum, bir şeyler öğreniyorum. Bir şeyleri başarmak da nasıl denir? İnsana bir nasıl denir? Bir mutluluk veriyor. Her ne kadar uyuz ediyorsa da <laughs> insanı zorlama kısmında. Ben bunu sıfıra alsaydım hiçbir şey öğrenmezdim. Yani bu tarz şeyleri şey yaparak ben elektronik falan bilgisi nasıl denir? Kendi kendime öğrendim her şeyi. Arkadan biri bir şey diyor. Ne diyor? Neyse. O yüzden nasıl denir? İlginiz varsa başta bayağı zor olacaktır. Hatta sonra da zor olacaktır. Şu anda zor. Kaç gündür salak şeyle uğraşıyorum yani. Ama birçok şey öğrendim yine. Her şey bir ders yani. Ne diyecektim? Ya gidip parasıyla alsaydınız hiçbir şey öğrenmeyecektiniz yani. Zaman kazanmış olursunuz ama zaman da şöyle kazanmış oluyorsunuz. Gidip orada <laughs> on saat işte çalışıyorsun. Bunun parasını kazanmış oluyorsun. Ben çalışmıyorum. <laughs> Yani açıkçası on saat ama işte bunu gidip bozuk alıyorum. Bunu tamir etmek için şey yapıyorum. Yani değişik değişik bakış açıları yani. Ee, ne diyecektim? Böyle bir şeyler falan filan. Neyse bakalım. Umarım yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Parçalamaya devam.